Aşkın bana oldu al yeşil mihrap, al yeşil mihrapta Mevla'yı gördüm. Zülfünün telinde aşkımı zırap, aşk ile saz çalan Mevla'yı gördüm. Zülfünün telinde aşkımı zırap, aşk ile saz çalar Leyla'yı gördüm.
Cami Celil'den bir ikram oldu, süzüldü esrarı, kadehe doldu. Canan ellerinden gel ha gel oldu, ılgıt ılgıt esen ye sevdayı gördüm. Canan ellerinde gel ha gel oldu, ılgıt ılgıt esen sevdayı gördüm.
Ilgıt
ılgıt eser sevda yerleri, topuğuna değer zülfün telleri. Dursuna gezdirdi gurbet elleri, aşığın daldığı deryayı gördüm. Dursuna gezdirdi gurbet elleri, aşıklar daldığı deryayı gördüm.
Faylatun faylatun faylat ver Resulullah selavat.